Yönetim listesinden.
Yönetim kurulu listesinde.
Oku bir daha.
Başkan adayı Sadettin Saran'ın yönetim kurulu listesinde yer alan Ozan Vural açıklamalarda bulundu. Eylül ayı içerisinde bir olağanüstü kongre var. Birileri hala iftiralar ile saldırı yolunu izliyor. Sadettin Saran mahkemelerce aklanmış, kulübe milyonlarca dolar kaynak yaratmış bir adam. Fenerbahçe'de alanlar olmaz, verenler olur. Ama verdiğini geri alanlar da olmamalı.
Bak ben bu sözdeyim. Fenerbahçe'de alanlar olmaz, verenler olur. Yıllardır aynı şeyi söylüyorum. Her yayınımda da aynı şeyi söylüyorum. Ama verdiğini geri alanlar da olmamalı. Bak bu çok güzel.
Evet.
Ben her zaman onu söylüyorum. Fenerbahçe'den alanlar Fenerbahçe'ye verenler. Biz verenler tarafındayız. Sayın Ozan Vural Bey de çok doğru bir yere parmak basmış. Diyor ki ama verdiğini geri alanlar da olmamalı.
Evet.
Burada kimi söylüyor? Bunu açıklaması lazım. Doğru mu?
Evet.
Açıklaması muhteşem.
İsim vermiyor.
Bak açıklaması muhteşem ama bunu da açıklaması lazım. Bu arada hep onu söylüyorum. Sadettin Saran aday. Sadettin Saran Eylül Kongresi'nde aday. Asla ve katla çekilmeyecek. Bunu aylardır söylüyorum. Bugün bir kere daha tebliğ edeyim. Sadettin Saran asla. Çünkü Sadettin Bey'le ilgili şöyle bir olay var. Yine Ali Koç'la görüşür, anlaşır. İşte ikna eder Ali Koç onu falan. Hayır. Sadettin Saran bu seçime Eylül ayında girecek. Aziz Yıldırım girse de girecek, girmese de girecek. Ali Koç girse de girecek, girmese de girecek. Hakan Bilal Kutlualp girse de girecek, girmese de girecek. Hakan Bilal Kutlualp de aday. O da aday. Bakalım. Burada Fenerbahçe taraftarının büyük bir çoğunluğunu bekliyor? Aziz Yıldırım'ın adaylığını.
Evet.
Aziz Yıldırım da çıkacak ve aday olacak bence. Göreceğiz onu da.
Yani kongre dediğim böyle güzel olur. Tek
Böyle olur.